Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Bugün biraz geç kaldım video çekmek için çünkü uyumuşum. Çok dengesiz uyku saatlerim var özellikle bu aralar. Bu lockdown'dan sonra, yani dışarıdaki hayatın ölmesinden sonra eve kapanmamızdan. <laughs> Yani bayağı oldu tabii bu, yani bir sene falan oldu herhalde değil mi? Değişti yani mesela nasıl yapıyorum? 10'dan 11'den önce kalkmam ben. O sabah sevmem. Benim en nefret ettiğim saatler gün aydınlandıktan 10'a, 11'e, 12'ye kadar olan o hengame. Yani o bende bir travma. Çünkü buraya Almanya'ya ilk geldiğimde sabah 6'da kalkıyordum, işe gidiyordum. İşle de bitmiyor ki. İşten sonra da okula gidiyordum. Yani o saatler gün hiç bitmeyecekmiş gibi. 10 saat çalış, sonra okula git. Berbattı yani. Ve bu 7-8 sene sürdü. Mesela en nefret ettiğim seslerden birini söyleyeyim size. Moralimi bozar yani. Çöp kamyonu sesi. Hani o çöp kamyonu park eder. Böyle bir sesler gelir yani, o konteyneri getirip takarlar, sonra onu devirirler. Tak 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 tak. Biliyorsunuz. Nefret ederim o sesten. Travmatiktir yani benim için. O yüzden o sesler bittikten sonra uyanmayı tercih ederim. Ve hani insanlar, herkes, ben herkesle bunları konuşurum. Özel bir insan olduğumu düşündüğüm için bunları anlatmıyorum, yanlış anlamayın. Siz de yazın. Merak ederim yani. Mesela ben kahvaltı sevmem. Yani kahvaltının ben sonradan, zaten öyleymiş biliyorsunuz yani bu Kellogg's lobisi falan filan. Onlar en sağlıklı öğün kahvaltı. Çok saçma gelir bana yani. Düşün, ilk insan uyandığında kahvaltı mı hazırdı yani? Hepsi Yunan heykeli gibi herif. Bence o konuda biraz kandırılmışız. Yani acıkınca yemek yersin yani. <laughs> Bu kadar basit. Ben acıkınca yemek yerim. Acıkmadıkça asla bir şey yemem yani. Filtre kahve içerim bir tane günde. Çünkü o mideye çok zararlıdır filtre kahve. O yüzden iki tane olabilir. Bazen böyle işte bugün başım ağrıyordu mesela. Bir aspirin çaktım. Bir de filtre kahve iyi geliyor. Çay okey. Benim abartmadan okey. Niye bunu anlattım bilmiyorum. Yani ben uyandığımda yemeğe aç olmuyorum. Bilgiye aç oluyorum. Ne olmuş? Ne bitmiş? Hemen bir bakmak istiyorum. E diyeceksin ki kardeşim biz kalkıyoruz işe gidiyoruz yani harıl harıl çalışıyoruz. Kahvaltısız olur mu? Ya ben demiyorum ki sen kahvaltı etme. Ben nasıl yaşadığımı söylüyorum yani. Kendi fikrimi söylüyorum. Şimdi bir sürü insan home office çalışıyor. Yani kalkıp kahvaltıya abanma ya. Önce biraz çalışmış olmaz ya. Acıkınca kahvaltını yaparsın yani. O şeyi yapacağım. Yazan çok oluyor. Tecrübelerimden böyle süzdüğüm, şunu yapın rahat edersiniz, bunu mutlaka yapın gibi. İşte deodoranttan tut, duş alışkanlığına, işte diş sağlığından tut, ayak, el, her şey. Yani 40 yaşına merdiven dayayan herkes bunları öğreniyor. Şimdi gerçekten bize bunları öğretmiyor anne babamız. Yani ben mesela tırnak makası, biz çıt çıt onunla keseriz. Çok yanlış onunla tırnak kesmek. Tırnağı çatlatıyor. En doğrusu törpülemek ama onu yani ben erkeğim sonuçta, ben onunla uğraşacağım. Ben mesela şeyle keserim. Bu ucu yamuk olan makaslarla keserim tırnağı. Bunu ben Almanya'da öğrendim. Ve bunu anneme de ben öğrettim. Dedim anne bak bu daha iyi. Çünkü niye tırnağı şey çatlatmıyor. Yani çubuk çubuk olmuyor tırnağı. Ve daha kolay kesmesi. Mesela bir tane ondan edin, bir tane cam törpü mesela. O diğeri törpü müymüş ya? Diğeri bildiğin zımpara. İnsan eline tırnağını onu sürer. Neyse onu ayrıca yapacağım. O benim aklımda. Şeyi de yapacağım. Unutmuş değilim. Bugün yine biri yazmış. Mercedes'i yapmıştım Alman markalarının karanlık tarihi diye. O da aklımda. Şimdi yavaş yavaş hepsini yapacağım. Sağlığımı Geri kazanıyorum. Neyse, gündeme bakalım biraz. <laughs> Bu videoyu çekmeye şöyle karar verdim. Aslında Masumlar Apartmanı YouTube'dan izleyecektim. Sonra dedim ki videoyu çekeyim sonra izlerim. YouTube'da Nevşin Mengü'ye denk geldim. Ben Nevşin Mengü'yü çok severim. Babası iyi bir politikacı değil. Yani çok böyle şey söylemleri olan bir politikacıymış. CHP milletvekiliymiş galiba. Nevşin Mengü'nün babası. Onu pek sevmedim. Anlattılar bana, ben sevmedim. Ama yani iyi adamları da politik görüşlerini sevmedim. Yanlış anlaşılmasın. Ama Nevşin Mengü'yü içimden gelen bir hisle çok seviyorum. Bir defa Berlin'de sahneye çıktım. Küçük 50-60 kişilik bir barda sahneye çıktım. Stand-up gösterimi yapıyorum işte. Bir çıktım sahneye. Ben bunu bir yerden tanıyorum dedim. Nevşin Mengü. En arka sırada oturmuş. Çok da eğleniyordu. Hatta molada geldi perde arasında ve teşekkür etti. Çok mutlu olduğunu söyledi. Arkadaşım da gelmişti. Deutsche Welle'den çok sevdiğim bir arkadaşım var, Erkan. O an şeyi düşündüm ben. Ya bu kadın Almanya'ya gelmiş. Küçümsemiyor. Yani bir Türk'ün stand-up, Almanca'nın stand-up'ına mı gideceğim yani? Diyebilirdi. Hani dışarıdan öyle görünüyor biraz. Hani sanki yaparmış. Yok. Yani bir mesela şunu diyebilir. Ben filarmoniye gider. Bach dinlerim kardeşim, benim ne işim olur? Allah'ın şafağını izleyeceğim. Geldi ve en çok o eğlendi. Hissettim onu yani. Zaten gelip teşekkür etti ve gitti. Şimdi bunlar çok önemli göstergeler bir insanı tanıman için. Mesela benim hayatımda çok önemli bir, çok kıymetli bir insandı Fuat amca, Fuat Conkman. Sabahattin Ali'nin de öz yeğenidir Fuat Conkman. Yıllarca burada Berlin'de yaşamış. Hukuk mezunu ama en son taksi şoförlüğü yapıyordu işini yapamadığı için. Benim rakı arkadaşımdı. Yani belki Fuat amca o zaman 70 yaşındaydı. Ben 25 yaşındaydım. Müthiş iyi anlaşırdık. Çok severdi beni. Ben de onu çok severdim. Ondan çok şey öğrendim. Berlin'le ilgili de ondan çok şey öğrendim. Mesela bir gün bana şey dedi. Şafağım dedi, gel dedi, seni güzel bir restorana götüreyim dedi. Biliyor musun dedi, dünyanın en iyi aşçıları nerelidir? Dedim Bingöllüdür. <laughs> Bizim su böreğini yapan başka yerde yok. Tutmacı yapan yok. İçli köfteyi de daha iyi bir yerde yemedim ben. Bizim Kiğı tutmacın, su böreğinin ve içli köftenin başkentidir yani. Gerçekten öyledir Osmanlı'dan beri. Neyse. <laughs> Sri Lankalılardır dedi dünyanın en iyi aşçıları. Allah Allah. Niye dedim? Çünkü dedi Sri Lanka liman ülkesidir. Gemiler hep oraya yanaşır. Halkı fakirdir ve hepsi gemilerde çalışır. Gemide de yapılacak en güzel şey seks değil. Çünkü kadın yok. Gemide yapılacak en güzel şey yemek yemek. Ve yemeği de çok güzel yaparlar. Yapılacak en güzel şey olduğu için yemeği çok güzel yaparlar. Ve bu Sri Lankalılar aşçı oluyorlar genelde. Ve bir kısmı başarabilip gemiler zengin ülkelere yanaştığında kaçıyorlar, iltica ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar ve buralarda restoran açıyorlar. Götürdü beni bir Sri Lankalı'nın bir restoranına. Burada Kolonenstrasse'deydi. Tabii kapandı, o aşçı da öldü. Fuat amca da rahmetli oldu. Ya adam patates yapmış, patates. Yani diğer yemekleri söylemiyorum bile. Patates nasıl olur patates? Patatesde bile başka bir lezzet. Sonra sürekli oraya gitmeye başladık biz Fuat amcayla. Her cuma gidiyorduk. Şarap içip işte o Sri Lankalı dayı ne yaparsa onu yiyorduk. Ve Almanya'da iyi aşçılar her zaman müşterilerinin yemek bitmeye yakın gelip hatırını sorar. Böyle çok kibarca asla masasına oturmaz. Nasıl buldunuz efendim? İtalyanlar tabii bunu çok yapar ama o Sri Lankalı dayı da yapıyordu. Nasıl buldunuz? Çok güzel. Böyle insanlar neler vardı. Şimdi öyle insanlar kalmadı. Şimdi Şimdi iyi insanlar vardı. Nerede? Şunu diyeceğim. Fuat amca bunu bana anlattı. Bir gün dedi KDV'yi geziyorum. KDV Berlin'in en büyük alışveriş merkezi. En büyük derken yani en ünlü, en eski zaten. Kaufhaus des Westens. Batı'nın alışveriş merkezi demek. Dünyanın ilk alışveriş merkezi olduğu düşünülüyor, söyleniyor. Ku'damm'da. Yani şeyler bilir. Buralılar bilir. KDV bizim KDV değil yani. Ben de ilk geldiğimde bunu hayırdır lan Türklerin mi demiştim. Acayip bir yer yani. Çok yani dünyanın en lüks markalarını bulabilirsin. Louis Vuitton'dan Rolex'e. Yani şimdi marka saymayayım hepsi. Fuat amca dedi ki bir gün dedi KDV'nin önünde sıra bekliyorum, taksici yine o zaman. Şey geldi dedi. Mesut Yılmaz bakan o zaman, Turgut Özal başbakan. Bunlar gelmişler Almanya ziyaretine. Sonra dedi bunları takip ettim. Ne yapacaklar, ne alacaklar falan filan. Turgut Özal'la Semra Özal porselen katına çıkmış. Porselen bakmaya. Mesut Yılmaz nereye çıkmış? Kitap katına. Turgut Özal'la Semra Özal böyle şeylerle, porselenlerle aşağı indiler. Onların korumalarının elinde porselenler. Mesut Yılmaz iki poşet kitapla çıktı. O zaman dedim ki diyor Mesut Yılmaz bunu geçecek, Türkiye'nin başbakanı olacak. Ve gerçekten de Mesut Yılmaz Turgut Özal gibi adamı bir şekilde ekarte etti yani. Siyaseti bırakana kadar ANAP'ın genel başkanıydı yani. Başbakanlık yaptı falan. Öldü değil mi? Mesut Yılmaz da öldü. Ben onu da sevmem siyasetçi olarak ama böyle bir tarafı varmış. Zaten Almanya'da okumuş. Almancası falan çok iyi. Hatta kardeşinin karısı Alman. Turgut Yılmaz'ın. Çok zengindir onlar. Onunla ilgili bir efsane vardır. İşte fabrikasının yanına Atatürk heykeli yaptırmış. Fabrikası kaçak. Yiyorsan yık. Atatürk heykeli var yanında, yıkamazsın ki. Atatürk'ü kullanan çok olmuş. Neyse bu belki şehir efsanesidir yani. Bunu duydum. Merdivenköy'de, İstanbul'daymış. Çakallar yani. Millet çakal. Ha, Nevşin Mengü'ye nereden geldim? Nevşin Mengü'yü çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Üzülüyorum da yani. Nevşin Mengü Bülent Arınç konuşuyor. Ya Nevşin Mengü Bülent Arınç'ı konuşmamalı yani. Nevşin Mengü Bülent Arınç'ı konuşmamalı ya. Bak bu kadar söylüyorum, kapatıyorum konuyu. Bülent Arınç dediğin yani hurafelerle yaşayan, belkilerle yaşayan, mümkün müdürlerle yaşayan. Ha, son çıkışı güzeldi falan ama biliyorsun durmuş saat de günde iki defa doğruyu gösteriyor yani. İstifa etmiş zaten. <laughs> İnsan haklarını savunmanın Türkiye'deki bedeli. En hafif kurtulma yolun istifa. Kafana sıkmazlarsa iyi. Diyor ki Nevşin Mengü. Biliyorsunuz Almanya ordusu, Alman askerleri Türk gemisini bastı Akdeniz'de. Türkiye'den Libya'ya giden bir sivil gemi. Sivil gemi yani askeri gemi değil. Nevşin Mengü diyor ki ya diyor bizimkiler diyor 4 saat cevap vermemişler diyor. 4 saat içinde itiraz edebilirlermiş diyor. Etmemişler diyor. Ek bir saat daha istemişler diyor. Yani adeta Almanların gemiye inmesine davet çıkarmışlar diyor. Neden diyor. Şimdi Alman basınının konuya ne dediğini söylemeden önce bunu söyleyeyim. Yani Türkler diyor ki neden Almanlar bizim gemimizi bastı? Vatandaş olarak soruyorum. Ben de soruyorum tabii. Ve Türkiye buna neden itiraz etmedi? İstedi bunu. Şimdi orada ben şöyle düşünürüm. Alman askeri Türk gemisini bastı. Mürettebat karşılık verdi. 3 kişi öldü. Öldüren kim? Alman askeri. Ölen kim? Türk sivili. Bu kimin işine yarıyorsa o istemiştir Türk gemisine Almanların ya da Fransızın, İtalyan'ın girmesini. Çünkü biliyorsun Mavi Marmara baskını kimin oyunu yüzde kaç arttırdı? Ona oradan bakacaksın. Bir bu. İki. Annegret Kramp-Karrenbauer.
Almanya Savunma Bakanı bugün bir açıklama yaptı. Diyor ki biz diyor Türk gemisine girmekte haklıyız. Çünkü diyor Türkler kafası karışık diyor. NATO müttefiki, bu anlamda yaptığımız işlerde güvenilirler ama Avrupa'ya da bir karşı duruşları var. Ve bizimle çelişen politikaları var. Biz diyor Libya'nın silahsızlaşması için uğraşıyoruz. Birleşmiş Milletler kararı ile NATO ülkeleri olarak bunu tatbik ediyoruz. İrini projesi kapsamında Libya silahsızlanacak ve oraya barış gelecek. Türkler de orayı silahlandırıyormuş. O da diyor ki biz de diyor gireriz diyor. Her diyor oraya giden gemiye bakma hakkımız var diyor. Durum bu. Başka bir şey söyleyeyim. Almanya'da konuşulan bir şey var. Almanya'da ne konuşuluyor merak ediyorsan bu videoyu izleyen insan olarak Almanya'da bu konuşuluyor. Şeyi oku. Deutsche Welle'de bir Orta Doğu uzmanı, bir Türkiye uzmanı şeye konuşmuş. Deutsche Welle'ye konuşmuş. Bir röportaj var. Türkçe. Almanca yapmışlar da Türkçe'ye de çevirmişler. İşte bu Çakıcı'nın tehdidi şeyden bahsetmiş. Hatta bu Hüseyin Baybaş'ın bu Liceli, hani Lice'ye şey diyorlar ya, Diyarbakır Lice'ye. Avrupa'nın Kolombiya'sı diyorlar. Bir tane daha vardı orada öldürülen eski bir uyuşturucu işi yapan. Tam hatırlamıyorum adını da. Behçet Cantürk olması lazım. O konuya falan girmiş. İşte Peker'in Karabağ'a gelmiş. Şimdi neler neler dönüyor. Yani orada Almanya bir koz eline geçirmiş olabilir. Biz bunu hiçbir zaman bilmeyiz. Yani bilmiyoruz yani. <laughs> Politika böyle dönüyor. Komplo teorilerini aşı üzerine de yap da politikada daha çok yap yani. Aşı üzerine de gerçi komplo teorisi yapmaya gerek yok. Bilimsel araştırmalara göre bir aşının güvenilir olup olmadığını 15 sene içinde anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bir bilim adamı çıkıp aşıyı %95 çözdük demez. Bir tüccar der. O yüzden ben aşıyı bulan adama bilim adamı demiyorum, tüccar diyorum. Mesela 1950 yılların Almanya'sına git. Talidomid faciası. Talidomid faciası bir ilaç faciası. Yani üzerine yeterince denenmemiş bir ilacın hamile kadınlar tarafından kullanılması sonucu uzuvları olmayan bebekler dünyaya gelmiş. Bunu bir ilaç yapmış yani. Dolayısıyla bu konuda şüpheci davranmak, aslında bilim buna şüpheci davranır. Kafası çalışan herkes buna şüpheci davranır. Mesela bu ilacı Türkiye'ye bir Türk doktor sayesinde sokmamışlar. Doktorun adını bilmiyorum. Bugün bir doktor arkadaşımla konuştum, yazıştım. Helal olsun yani. Türk tarihinde de gerçekten çok ciddi adamlar var yani. Gerçekten hayranlıkla baktığımız insanlar var. Hayranlıkla bakmamız gereken insanlar var. Ama insanlara çok fırsat verilmiş mi? Verilmemiş. Bir yere kadar getirebilmişler. Sonra işin başına Bülent Arınçgiller gelmiş. <laughs> Mesela bugün Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Bizde bir Adem Hoca vardı. Kız erkek yan yana oturuldu mu gelip laf ederdi. Yine mi oturuyorsunuz yan yana? Ben demedim oturmayacaksınız. Din kültürü ve ahlak hocası. Ama Emine Kabaş vardı. Emine hocamız vardı. Giderdik ona. Yine mi bu adam bunu yapıyor falan derdi. Emine hocalara kalmadı bizim ora. Adem hocalara kaldı. Adem hocalara kalınca da böyle oluyor. Kızla erkek yan yana oturamazmış. Lan kızla erkek yan yana otursan olur, oturmasan olur ya. Aynı sınıfta okuyor zaten. Zaten tanışıp evlenmesi lazım. Liseden de tanışır evlenir. Lisedeyiz yani bir de. Bizim Ali ile hep kavga ederdi. Ali Ali. Ali acaba videoları izliyor mu? Ali'yi de çok özledim ya. Diyarbakırlı bir Ali vardı bizim sınıfta. Bir gün Seyhan Kitap Evi'ne gittik Kadıköy'e. O zaman ben politik olarak çok bilmiyorum. Modada oturan çocuklarız, biz memur çocuğuyuz. Baktım bu Grup Yorum kaseti çıkmış. Aynı kasetten 7-8 tane aldı. Ne yapıyorsun Ali dedim. Fakir de bir çocuktu yani. Niye buna bu kadar para harcıyorsun? Aynı kaset dedim. Oğlum dedi. Bunların her biri faşiste bir kurşun. <laughs> Destek almak için alıyormuş. Dedim hadi 2 tane de ben alayım. Ne iki lan dedi, 5 tane al dedi. Ne yapacağım 15 tane, babam kızar bana dedim. Kim bunlar der. Aldım 2 tane <laughs> sonra. Neyse efendim bunlar. Almanya ekonomisi %8,5 büyüdü. Pandemide bile büyüyor herifler. Niye? Halka parayı dağıtıyor, halk da harcıyor. E-ticaret inanılmaz büyüdü mesela Almanya'da. E-ticaret şirketleri uçtu yani. Kargo şirketleri uçtu. Turizmle ilgili olanlar battı. Onlar da zaten zamanda çıkmıştı. Birazcık para el değiştiriyor yani. Bir şey daha var Almanya'nın gündeminde, ötenazi. Yani ötenazi nedir? İyi ölüm demek. Antik Yunan'dan kalma bir şey. İsviçre'de serbest. Belçika'da, Hollanda'da kısmen işte. Avustralya'da, Kanada'da ve Amerika'nın 3-4 eyaletinde diye biliyorum. Çok araştırmadım. Almanya'da bugün işte konuşuldu. Çünkü dün Alman devlet televizyonunda anket yapıldı. Ötenazi serbest olsun mu Almanya'da diye. %70'i istiyor ötenazi. Nedir ötenazi? Biliyorsunuz yani. Gidiyorsun hastaneye başvuruyorsun. Ben diyorsun ölmek istiyorum. Ağrısız, sızısız uyuyorsun. Uyanamıyorsun. Alarmını kuruyorsun mesela değil mi? Alarm çalıyor ama uyanan yok yani. Ağrısız, sızısız öbür dünyaya göçüş. Bunu kime yapıyorlar? Mesela İsviçre'de bunun turizmi yapılıyor. Gidiyorsun, başvuruyorsun. 8300 dolarmış mesela bir hastanede. Diyorsun ki bak benim evraklarım bunlar. Benim hastalığıma çare yok. Ağrı çekiyorum, acı çekiyorum ve böyle yaşamak istemiyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben ötenazinin insan hakkı olduğunu düşünüyorum. Yani bu hayatı artık tutunamıyorsan tertemiz. Ha bizde çok kişi başvurabilir yani. Her icra gelen gidip baba şuradan bir ötenazi alabilir miyim? Ağrısız sızısız ölüm. Yani şaka bir yana. Şimdi kanser oluyor insanlar. Doktor diyor ki 3 ay yaşar, 6 ay yaşar. Zaten yayılmış her yere. Morfin, morfin, morfin. 1500-2000 morfin vuruluyor bir kanser hastasına yeri geliyor. Yani yaşanacak bir acı değil o yani. Artık ilaçlar da çare etmiyor. Şimdi bu hasta daha güzel gidebilir yani bence. Ailesi de hani onu daha iyi hatırlar gibime geliyor. Yani o çektiği acılarla kalmaz çoluğunun çocuğunun aklında gibime geliyor. Valla ben yani mesela nasıl yapacağım biliyor musun? Bir gece kuracaksın rakı sofrasını. En yakınlarını çağıracaksın. Yiyeceksin, içeceksin. Masayı toplayacaksın. Bulaşık makinesine koyacaksın. Kafa 1 milyon olacak ama rakıyı güzel içeceksin o gün. Sonra gelecek ötenazi yapacak ekip. Sen uyuduktan sonra. Mesela bir hafta yapacağım bunu, haftanın bir gününe karar verecekler onlar. Sen uyurken bilmeyeceksin yani. Uyuyabilirsen tabii böyle bir stresli hafta ama uyursun bence. Sızarsın en azından. Basacak iğneyi. Sabah kalkacaksın tertemiz. Bitti ya. Film böyle ya. Film böyle bitmeli yani.